yirmi altı Mayıs iki bin yirmi bir Çarşamba, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da vaka sayısı iki bin altı yüz yirmi altı. Geçen hafta aynı güne göre sekiz bin altı yüz düşüş var. Ülke genelindeki insidans değeri de Ekim ayından bu yana ilk kez ellinin altına indi. kırk altı nokta sekiz oldu. on altı eyaletin tamamında bu değer yüzün altında, on bir eyalette ellinin altında. Schleswig-Holstein, Mecklenburg-Vorpommern ve Hamburg'da ise otuzun altında. Uzmanlar bu tabloya rağmen temkinliler, yo-yo etkisi yaşanmasın diyorlar. Vakalar sonbaharda yeniden artmasın, bu nedenle endişe ediyorlar. Geçen sene yaz başında bu değerler düşüktü, hatta daha düşüktü. Bu yüzden erken gevşemeye karşı uyarıyorlar. Sağlık Bakanı Jens Spahn yeni hedefi yirminin altı olarak belirlemişti. Spahn vakaların artmasından da Türkiye'ye ve Balkanlara aile ziyaretine gidenleri sorumlu tutmuştu. Bu yüzden eleştiriliyor. Bugün kendini savundu. N T V'ya bir açıklama yaptı. Enfeksiyonun olduğu ülkelere bakarsanız ilk on ülke arasında Balkan ülkeleri, Türkiye ve Almanların seyahat ettiği tipik tatil ülkeleri görülüyor dedi. Peki bunlar Alman turistler değil de neden aile ziyaretine gidenler? Çünkü orta yaşlı ve çocukluymuş enfekte olanların çoğu. Yani orta yaşlı ve çocuklu olanlar gitseler gitseler aile ziyaretine giderler gibi bir mantıkla hareket ediyor. Ayrıca bu sene bunu havalimanlarında ve sınırlarda test yaparak engelleyeceklerini söyledi. Muhabir arkadaş sormamış ama Türkiye'den gelenler geçen yaz da zaten test yaptırıyorlardı. Ülkeden çıkmadan test yaptırıyorlardı. Mallorca aylarca testten muaf tutuldu. Zaten test yapılan bir yerden gelen enfeksiyonları engellemek için test yaptıracağını söyleyen bir Sağlık Bakanımız var. Bu mantıkta aşıyı bulan Almanya'da ortada hala yeterli aşı olmamasına da hiç şaşırmamak lazım. Türkiye'den henüz ses yok ama Arnavutluk Başbakanı Rama dün bakanın bu açıklamalarını bariz kötü sicilini savunmak için yaptığını söylemişti. Göçmen kökenli insanların değerini düşürdüğünü savunmuştu. Anketlerde Yeşiller ve C D U C S U başa baş gidiyor. Aşırı sağcı A F D başbakan adaylarını belirledi. Partinin de sağında yer alan isimler seçildi. Yani A F D'nin bile sağ kanadı var. Aşırı sağın sağı. En büyük rakiplerinin de C D U olduğunu söylüyorlar. C D U eski istihbarat başkanını aday göstererek bu şekilde açıklamalar yaparak oylarını korumaya çalışıyor. Çocukların aşılanması ile ilgili tartışmalar da sürüyor. Almanya'da Daimi Aşılama Komisyonu on iki yaş üstü çocukların aşılanmasını henüz tavsiye etmiyor. Bir yetkili R B B'ye açıklama yaptı. Aşının çocuklardaki yan etkilerine ilişkin hiçbir şeyi bilmiyoruz. Şu anda riskin belli olmadığı bir durumda genel bir tavsiye veremeyiz dedi. Dünya Tabipler Birliği Başkanı Montgomery de Funke Medya'ya konuştu. O da çok az veri olduğu için aşılama komisyonunun kararını haklı buldu.
Sağlık Bakanı Spahn ise bu durumda ailelerin ve çocukların doktorlarıyla birlikte bireysel karar verebileceklerini düşünüyor. Avrupa İlaç Ajansı olumlu karar alırsa on iki yaşından itibaren aşılama yapılabilir diyor. Bu kararın Cuma günü alınması ve büyük ihtimalle de olumlu olması bekleniyor. Şu anda Avrupa'da on sekiz yaş üstü aşılanıyor. A B D ve Kanada ise on iki on sekiz yaş grubunun da aşılıyor. Yarın Almanya'da bir aşı zirvesi düzenlenecek. Zirvenin ana konularından biri çocukların aşılanması olacak. Peki aşı olmayan çocuklar okula gidebilecekler mi? Adalet Bakanı Lambrecht, sözümüz hala geçerli, ne çocuklar ne de yetişkinler için aşı mecburiyeti olmayacak dedi. Kimse aşı olmadığı için yüz yüze derslerden dışlanamaz ifadesini kullandı. Ekonomi Araştırmaları Enstitüsü binlerce emeklinin sosyal yardım alma hakkı olmasına rağmen alamadığını açıkladı. Çünkü başvuru işlemleri ve süreci oldukça karmaşık. Grundsicherung temel güvence başvuru formlarının iki yüz sayfaya kadar çıktığı belirtildi. Enstitü Başkanı Paich, Bild gazetesine açıklama yaptı. Bunu eleştirdi. Birçok emekli ayda dört yüz altmış avro alma hakkına sahipken yolun başında bu başvurudan vazgeçiyor dedi. Gerçekten de böyle bir sıkıntı var. Bazı dernekler var, bu konuda yardımcı olmaya çalışıyorlar ama Türkçe bilgi eksikliği had safhada. Haklarımızı tam olarak bilmediğimiz için maalesef birçok imkandan da mahrum kalıyoruz. Almanya'da iki bin yirmi iki yılından itibaren sürücüsüz araçlar da yola çıkabilecek. Bu konuda bir yasal düzenleme yapıldı. Öncelikle belirli alanlarda sınırlı olacak, sonra ülke geneline yayılacak. Önemli bir adım, birçok tartışmada beraberinde gelecek. A B D'de sürücüsüz araç kaza yapıp birinin ölümüne neden olmuştu. Hukuken kim sorumlu, etik açıdan bunu nasıl değerlendireceğiz? Her biri ayrıca tartışılmıştı. Ancak teknoloji bu yönde ilerliyor. Ayak uydurmaktan başka çare yok. Sürücüsüz ve elektrikli araçlarda A B D'li Tesla öncü konumda. Almanya bir otomotiv devi, buna rağmen geride kaldı. Ama son dönemde bu teknolojide de hızlı adımlar atıldı. Yasal düzenleme de buna uygun bir altyapı sağlayacak. Avusturya ile devam ediyoruz. Vaka sayıları düşüyor. on Haziran'dan itibaren yeni gevşemeler gelecek. Restoranların açılış saatlerinin uzatılması gündemde. Kesin karar Cuma günü alınacak. Açılışlar sayesinde işsiz sayısı da on dokuz bin azaldı. Resmi rakamlara göre şu anda üç yüz yirmi bin işsiz var. Belçika'da vakalar düşmeye devam ediyor. Hastanede yatanların sayısı yüzde on beş azaldı. Bir sonraki açılış adımları da dokuz Haziran'da atılacak. Bu tarihten itibaren elli kişilik bahçe partileri de serbest olacak. Johnson Johnson aşısının kırk bir yaşın altındakilere yapılmayacağı açıklandı. kırk yaşındaki bir kadın bu aşıyı olduktan kısa bir süre sonra hayatını kaybetmişti. Bu nedenle böyle bir düzenleme yapıldı. Birliğinden kaçan asker, silahları çalıp kaçan asker hala dışarıda bulunamadı.
Kendisine destek için Facebook'ta elli bin kişilik bir grup kuruldu. Facebook bu grubu hemen kapattı. Ancak bu gruba üye olan elli bin kişi hala aramızda dolaşmaya devam ediyor. Hollanda'da da vaka sayıları düşüyor. Sağlık Bakanı De Jong normalleşme planının üçüncü aşamasının çok büyük ihtimalle beş Haziran'da başlayacağını söyledi. Salgının son durumu hakkında da oldukça iyimser konuştu. Hangi kısıtlamaların gevşetileceği ise Cuma günü açıklanacak. Tüm restoranların, barların ve kafelerin aynı şekilde yeniden açılması bekleniyor. Fransa'da aşı mecburiyetiyle ilgili ilginç bir açıklama yapıldı. Ulusal Tıp Akademisi aşının bazı meslek grupları için zorunlu olabileceğini savundu. Fransızların yüzde otuzu aşı konusunda kararsız veya aşı olmak istemiyor. Bir grup sosyal medya fenomenine ise BioNTech aşısını kötülemeleri için teklif yapılmış. İngiltere merkezli bir firmanın bu teklifi Sağlık Bakanı Véran'ı kızdırdı. Bunun sorumsuz olduğunu söyledi. Bordeaux şehrinde de yeni bir varyant ortaya çıkmıştı. Mutasyon Bordeaux varyantı olarak adlandırıldı. Yaklaşık altmış hasta var. Şehirde aşı kampanyasını hızlandırmak için yeni bir merkez açıldı. İsviçre'den önemli haberler var. Federal Konsey önlemlerin gevşetilmesine karar verdi. Pazartesiden itibaren gastronomide kapalı alanlar yeniden açılabilecek. Teraslarda belli bir kapanış saati olmayacak. İç ve dış kısımlarda masada otururken maske mecburiyeti de kaldırılıyor. Bahçe masalarında altı kişi bir arada oturabilecek. Kalabalık etkinlikler kapalı alanda yüz, açık alanda en fazla üç yüz kişiyle yapılacak. Seyahatlerde de gevşemeler var. Aşılananlar ve iyileşenler altı ay boyunca karantinadan, test mecburiyetinden muaf olacaklar. A B veya İsviçre tarafından onaylanan bir aşı gerekiyor. Bu esneklikler virüs varyantı bölgeleri için geçerli olmayacak. Sağlık Bakanı olumlu konuştu. Stratejimiz işe yarıyor ancak yolun sonunda da değiliz dedi. Rusya sosyal medya şirketlerine yeni yaptırımlar getiriyor. Bir YouTube kanalına erişim engeli getirdi. Büyük para cezaları kesiliyor. Hukuki tartışmalar var. Rusya en son bir arama motoruna da yasaklanan içerikleri silmesi için yirmi dört saat süre vermişti. Çin'de bu ünlü sosyal medya şirketlerinin hiçbiri yok. Muadilleri var. İnternete ancak bir ülke duvarının ardından giriyorsunuz. Doğal olarak devlet her şeyi takip edebiliyor. Ama bu tür adımlar otoriter yönetimler için geçici bir çözüm sağlar ancak uzun vadede kontrolü mümkün değil. Hele bu dijitalleşme döneminde hiç mümkün değil. Sovyetlerde bir yayın yasaklandığında insanlar daktiloyla, elle yeniden yazarlardı, yine dağıtırlardı. Buna samizdat denirdi. Rusça kendi kendine yayın demek. K G B baskı makinelerinden, hatta daktilolardan bile örnek alırdı. Böyle yayınların nerede çoğaldığını tespit etmeye çalışırdı.
Sonuç olarak yıkıldı. İnternette bir şeyi yasaklamaya kalkarsanız sadece onu daha çok kişiye ulaştırmış olursunuz. Buna Streisand etkisi deniyor. Barbra Streisand, A B D'li bir şarkıcı, oyuncu. iki bin üçte bir fotoğrafçı Edelman, Kaliforniya'daki sorunlara dikkati çekmek için bu havadan on iki bin tane fotoğraf çekti drone'la, internete yükledi. Bunların arasında Barbra Streisand'in de malikanesi vardı. Oyuncu kalktı, fotoğrafçıya elli milyon dolarlık dava açtı. Davayı açana kadar evinin fotoğraflarını sadece altı kişi görüntülemişti. Haberler basında yer alınca bir ayda dört yüz yirmi bin kişi görüntüledi. Davayı da kaybetti. Karşı tarafın masrafını da ödedi. iki bin yedide Tunus eleştirel videolar nedeniyle YouTube'u yasakladı. Basit bir protesto videosu dünya çapında bir siyasi kampanyaya dönüştü. Fransız istihbaratı Wikipedia'dan askeri radyo istasyonuna ilişkin bir maddeyi sildirdi. Bir süre sonra bu madde Fransa'nın en çok okunan haberi oldu. Astronotların uzay yolculukları esnasında karşılaştıkları bu tanımlanamayan cisimler, U F O'larla ilgili söyledikleri de sansürleniyor. Bu hala saklanmaya çalışılıyor. bin dokuz yüz altmış sekizde bir uzay aracı dünyadan ayrıldığında Houston Uzay Merkezi ile arasındaki görüşmeler aynı anda televizyonlardan yayınlanıyordu. Naklen yayınlanıyordu. Astronot James Lovell merkez demişti. Burası Apollo sekiz, uçan daireler kaç tane mi bilmiyorum. Belki beş tane ve çok heyecanlıyım. Canlı yayını kestiler, konuşma sürdü ama halk gerisini dinleyemedi. Aracın çektiği fotoğrafların yaklaşık dörtte biri yayımlandı. Daha sonra birçok astronot benzer şeyler söyledi. Bir kısmı sözlerini sonra geri aldı. Gördüğümüz şey U F O değildi dediler. NASA bu konunun üstüne gitmiyor. Çünkü giderse Streisand etkisi yapar ve herkes bunları konuşur. Dünya zaten Samanyolu galaksisinde ve sadece bu galakside iki yüz milyardan fazla yıldız olduğu sanılıyor. yüz milyardan fazla da galaksi var. Yani insan aklının sınırları evrenin sırrını çözmeye henüz yetmiyor. En iyisi biz de çok zorlamayalım. Fazıl Hüsnü'den bir şiirle bitirelim. Kocaman yıldızlar altında ufacık dünyamız ve minnacık bir hane. Farkında değil gönül, sanki hepten divane. İçimizden dışımızdan geçer vakit, zalim, zalimane. Hoşçakalın.